Merhaba, bu dersimizde Fortigate Firewall'da policy yazarken kullanacağımız adres tanımlamalarını, IP tanımlamalarını nereden yapacağımızı sizlere göstereceğiz. Bunun için öncelikle Policy Object'e geliyoruz ve adres menüsüne tıklıyoruz. Adres menüsünde mevcutta adresler ve gruplar olarak iki alanımız var. Oluşturduğumuz adresleri gruplar altına da bir grup oluşturarak kullanabiliyoruz. Burada örnek olarak G Suite ve Microsoft 365 için böyle bir tanımlama yapılmış. Bunları kullanabilirsiniz. Biz de bunlarla ilgili ayarları nasıl yaptığımıza bakacağız. Şimdi burada subnet, IP aralığı, FQND host ya da interface subnet olarak gördüğünüz gibi mevcuttaki gelenler var. Biz şimdi bunun için hemen create new deyip yeni bir adres tanımlaması yapacağız. Öncelikle bir bilgisayarı nasıl tanımlayacağız? Burada daha önceki derslerimizde anlattığımız DHCP IP, yani IP MAC eşleşmesi kısmındaki alan aslında ilgilendiren alanlardan birisi bu. DHCP servisinde bir MAC adresini biz sabitlemiştik. 16 70.25 IP'siydi. Mesela buna biz burada bizim buna bir adres tanımlaması yapmamız lazım. Çünkü adres tanımlaması yapmazsak eğer kurallarda uygulayamayız onu. Biz bu adres tanımlamasını yaparak kurallarda bu makinenin aldığı IP'yi bileceğiz ve sahibinin de kim olduğunu bilerek firewall kurallarımıza gereken izinleri vermiş olacağız. Bilgi işlem diyelim. İsterseniz buradan rengini değiştirebilirsiniz. Herhangi bir renk olabilir. Hani kolaylık açısından, görme açısından. Subnet, IP range, FQND, coğrafi ya da dinamik veya device MAC adresi olarak tanımlayabiliyoruz. Biz subnet tanımlayacağız. 16.70.25/32 olarak yapacağız. Yani tek bir makinamız var LAN portumuzun altında ve bunun tanımlamasını yapmış olacağız. Eğer bir static route konfigürasyonu ihtiyacı varsa onu da buradan seçiyoruz. Bizde şu an öyle bir ihtiyaç yok. Gördüğünüz gibi bilgi işlem yazdık. Subnet 25 ve LAN port olarak belirttik. Şimdi biz ne yapmış olduk? Daha önceki dersimizde bu kullanıcının MAC adresini sabitlemiştik. Şimdi bilgisayar içinde bir IP tanımlaması yaptık ve bu IP MAC eşleşmesi sayesinde biz yazacağımız kuralda bu kullanıcı için kural yazabileceğiz. Yani kullanıcının IP adresi değişmeyeceği için bu tanımlama sayesinde onun için kurallarımızda bilgi işlem adresini kullanacağız. İkinci örneğimize gelelim. Yine adres diyelim.
Bu sefer IP range verelim. Bir IP aralığı verelim. Mesela yazıcılar diyelim. Bunlar da mavi olsun. IP range dedik. Bu da 10.6.70.30 ile 172 6 70 40 aralığı olsun. Ve yine LAN 2 interface'imizden OK dediğimizde bunu da tanımlamasını yapmış olduk. Bunu da bir IP aralığı olarak kurallarımızda kullanabiliriz. Yani yazıcılar için bir kural yazacaksak bu yazıcılarımız belli olduğu için bu IP bloğu için bunu kullanabiliyoruz. Yine adres kısmına geliyoruz. Sıradaki FQND hostumuz var. Burada da mesela ne yazalım? Firewall destek yazalım. Ve burada bir FQND host diyelim ve buraya da kalben bilişim yazalım. Burada özel bir tanımlama yapmak istediğiniz bir web sitesi varsa bu şekilde tanımlamasını yapabiliyorsunuz. Kuralda bunu tanımlarken de işte destination adresi olarak buraya giderken işte A interface'inden git, B interface'inden git diyebilirsiniz. Yani WAN tarafında yedekli hat kullanıyorsanız işte bu web sitesine giderken birinci interneti kullan ama diğer sitede giderken ikinci interneti kullan gibi tanımlama yapmanız mümkün. Bunu da yazdık. Gördüğünüz gibi buradaki hostumuzu yazdık. Burada tabii FQND hostu bir sorgulamasını yapacak. Doğru yazdık mı yazmadık mı diye bakacak. Gördüğünüz gibi burada bir tane mevcuttan bakalım mesela. Login Microsoft.com'a girdiğimizde gördüğünüz gibi login.microsoft.com ve interface olarak any girmiş. Bu tamamen size kalmış. Burada tabii biz de hemen şuradaki olayı düzeltelim. Bizim de burada aslında interface olarak any yazmamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir interface üzerinden buraya gidebiliriz. Şimdi gelelim tekrar create new adres, bir coğrafi mesele yapabiliriz. Burada da mesela ne olur? Türkiye diyelim. Sadece Türkiye'den gelecek isteklere kabul etmek için ya da Türkiye, sadece Türkiye bazlı bir yerlere kullanıcıların gitmesini sağlamak için burada da Türkiye olarak seçebiliriz. OK diyerek işlemimizi tamamlayabiliriz. Gördüğünüz gibi coğrafi olarak bir adres tanımlaması yapabiliyoruz. Subnet olarak yapabiliyoruz. Bir IP aralığı olarak yapabiliyoruz. FQND host olarak yapabiliyoruz ve burada dinamik, eğer bir Fabric konnektörde dinamik bir işte clear pass gibi ya da single sign-on gibi bir işlem varsa bununla ilgili de buradan işlem yapabiliyoruz. Biz en son olarak da device MAC adresi için bu işlemi yapabiliriz. Hemen Buraya tabi bir MAC adresi girmemiz lazım. Hemen bir bakalım. Yine ipconfig all diyelim kendi makinamızda. Şuradan herhangi bir MAC adresi alacağım. Sadece tanımı göstermek açısından. Tabi burada yine aralardaki tireler iki nokta üst üste olacak. Bunu da mesela ev PC diyelim. Bu MAC adresiyle de biz bu işlemi herhangi bir interface'den bu MAC adresi gelirse tanımlamasında biz bu işlemi kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi cihaz MAC adresi belli oldu ve buna göre de işlem yaptırmamız mümkün. Yine adres kısmına tekrar tıkladığımızda son olarak burada bir söyleyeceğim. Yani subnet tarafında IP ya da IP bloğu tanımlayabiliyoruz. IP range'de bir IP, 10 tane IP için işlem yapabiliyoruz. FQN'de bir web sitesi için tanımlama yapıyoruz. Coğrafide bir coğrafi, yani ülke ya da ülkeler tanımlayıp onlara özel bir kural yazabiliriz. Dinamikte işte bir Aruba'nın ClearPass'ı varsa ya da Fabric konnektörde farklı bir Fabric konnektör varsa onunla ilgili tanımlama yapabiliyoruz. Device MAC kısmındaysa cihazın MAC adresini ya da bir MAC adresi aralığını tanımlayabiliyoruz. Son olarak da grup kısmına bakalım. Yine adres grup geldiğimizde buraya biz PC diyelim, PC'ler diyelim. Öyle diyelim, PC olsun. Bunu bir grup olarak oluşturacağız. Member'a tıkladığımızda buradan seçiyoruz. İşte bilgi işlem, ev PC gibi. Siz burada hangi tanımları seçecekseniz yazıcılar. Üçünü seçiyoruz mesela. Seçtikten sonra ise OK tuşuna bastığımızda bu da tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi bununla ilgili de bir grup oluştu ve istersek biz bu grubu firewall kuralı yazarken kullanabiliriz. Bu gruba özel bir kural yazabiliriz. Adres tanımlamaları bu şekilde. Dediğim gibi IP MAC adresi tanımlamalarında bu işlemi yapıyoruz. Birincisi gidiyoruz interface'in altında DHCP'de MAC adresini sabitliyoruz. Daha sonra gelip buradan o MAC adresinin aldığı IP adresi için bir adres tanımı yapıyoruz ve bu adres tanımını kurallarımızda kullanıyoruz.